T Y T denemesi B kitapçığı otuz dokuzuncu soruyu çözüyorum. Bir öge sorusu. Bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir diye sorulmuştur. Şöyle sıralayabiliriz bu cümleyi. Bir fiil cümlesidir. Aktarır, yüklemi. Aktaran kim diye soruyoruz. Yaşadıkları önemli olayları tarih disiplini aracılığıyla kaydeden milletler öznedir. Neyi aktarır? Bu olayları aktarır. Belirtili nesnedir. Nasıl aktarır? Edebiyat gelenekleri aracılığı, aracılığıyla aktarır. E, zarf tümlecidir. Edat tümlecidir aynı zamanda aslında. Ele edatı vardır sözcüğün sonunda. Ne, kime aktarır? Sonraki nesillere aktarır. Dolaylı tümleçtir. Dolayısıyla sıralama özne, özne, belirtili nesne, zarf tümleci, dolaylı tümleç ve yüklem şeklinde olacaktır. A seçeneği doğru cevap.